Yusuf. Yusuf sen ne yapıyorsun?
Telefonu cevaplamaya çalışıyorum.
Yusuf saçmalama, onu sormuyorum. Gerçekten ne yapıyorsun? Nedir bu kepazelik? Sen bilmediğin bir şey mi planlıyorsun?
Artık plan falan yok Arzu Hanım. Her şey gördüğünüz gibi ortada apaçık duruyor.
Nasıl yani? Sen gerçekten Asya ile evlenip...
Evet, ben Asya ile evlenip artık hayatıma yeni bir yön vermek istiyorum. Ben artık geçmişte yaşamaktan bıktım. Ben yalanlardan, oyunlardan, entrika, ben hepsinden bıktım artık. Ben artık önüme bakmak istiyorum.
Yusuf, yavrum bak çok yıprandın, çok yoruldun. Ama gönülü arkanda bırakmaktan bahsediyorsun. Gerçekten gönlünü bir kalemde silip atabilecek misin?
Benim için artık bu masal bitti Arzu Hanım. Bitti. Ben artık gönülle ilgili hiçbir şey duymak, konuşmak istemiyorum. Şimdi müsaadenizle ben telefona bakacağım. Alo. Evet, evet.
Nasıl yaparsın ya? Sen o kadına nasıl evlenme teklif edersin? Yusuf değil. O içeride oturan adam Yusuf falan değil. Başka biri. Benim Yusuf'um yapmaz. Benim Yusuf'um benim canımın yanacağını bile bile gelmez. Tamam Gönül. Sırası değil şimdi. Güçlü olman gerek. Ya o kadının elini tuttun. Gözümün içine baka baka o kadına dokundun ya. Tamam Gönül. Sakin ol. Toparlanman gerek. Sakin ol.
Gönül. Ne?
Ulan sen hakikaten hayal dünyasında yaşıyorsun ya. Yazık lan sana. Madem biz Gönül'le kağıt üstünde evliyiz, o zaman Gönül neden benden bebek bekliyor?
Bebek mi?
Bebek? Doğru duydun Yusuf. Gönül'le benim bir bebeğimiz olacak. Gönül hamile.
Anne oluyorsun Gönül. Başka bir adamın çocuğunu taşıyorsun.
Dayan Gönül. Seni böyle görmesine izin verme.
Asya? Peki sen öyle dedikten sonra Yusuf ne tepki verdi?
Anne? Gönül nerede?
Lavaboya gitti yavrum. Canım demiştir işte bir şeyler. Yani boş yere iyi bir avukat olmamış sonuçta.
Tamam. İyiyim ben. Oluyor öyle arada.
Normal. Senin bu aralar biraz daha dikkat etmen gerekiyor.
Hayatım. İyi misin sen?
İyiyim. Ayağım takıldı öyle. Aşağı inelim mi artık?
Hadi güzel. Hadi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.